Elazığ Dikalayı, Delilo, Ağır Halay, Temurağa ve Elazığ Çifte Tellisi. Sekiz köşe şapka, sivri burun yumurta topuk ayakkabı, Elazığ şalvarı, yeleği ve kuşağıyla klasik Elazığ oyunlarının son temsilcileri. Elazığ kültürünün en önemli ögelerinden biri olan halk oyunları son dönemlerde modern figür ve koreografilerle öne çıksa da eski oyun olarak tabir edilen klasik oyunlar büyük beğeni topluyor. Klasik oyunlarının son temsilcilerinden Ömer Tanrıverdi, Kadir Kılıç, Süleyman Çakmakçı ve Osman Ayaz sergiledikleri performansla gençlere meydan okuyor. Ömer Tanrıverdi, Kadir Kılıç Erkan, Süleyman Çakmakçı ve Osman Ayaz çocukken başladıkları halk oyunlarını ilk günkü heyecanla sergiliyor.
Ben çocukken bu oyunlara başladık. 72 yaşındayım, devam ediyorum ve sene kaçtı onu bilmiyorum. Türkiye birincisi olduk bir de. Merakımız var eski oyunlara. Bu yeni oyunlara değil. Zaten yeni oyunları oynayamayız daha. He, eski oyunları iyi oynarız. Yani biz çocukluktan kalktık köyde. Düğün olduğu zaman hemen başa geçerdik. Yani oradan öğrendik, işte bu zamana kadar devam ediyoruz hala daha.
Vallahi ilkokul 4'te falan, 3'te 4'te başlamışım yani böyle şeyi. Merak olarak. Babam gibi falan oynarlardı. Ben de o merakı oradan aldım. Şalvar malvar giyimleri eskiden köy düğünlerine giderlerdi. Böyle ben de giderdim o düğünlere, işte böyle bakardım işte giyimlerine, kuşamlarına, oyunlara böyle bakardım. Yani oradan bir şeyler kaptım yani. Şu anda oynanan gençlerin mesela şey oyunu figürlü oynuyorlar. Biz eski yaşlıların köylerde oynadıkları eski oyunlar üzerine biz yine şey yapıyoruz, oynuyoruz. Gerçi yani bu yeni oyunlarda da yani ben okul dönemlerinde de ben şey yaptım.
Öğrendim bu figürlü oyunları ama fakat yani şu anda böyle yaşlar grubu içerisinde böyle bazı yer alıyoruz yani işte.
10 yaşında köy düğünlerinde öğrenmişim. Halen şimdiye kadar da devam ediyoruz televizyonda. Askerde de yine folklorda birinciydik.
Kaç yaşındasınız?
77'ye girdik.
Yani 67 yıldır bu oyunları oynuyorsunuz. Klasik oyun oynuyorsunuz. Eski oyun diye nitelendirilen oyun.
Devam ediyoruz. Halen daha devamıyız.
15 yaşından beri bu oyunlara hayranım, devamlı oynuyorum. Düğünlere gittim, bayramlara gittim, seyranlara, yani böyle bu oyuna da oyundan zevk alıyorum. Ha. Şeyler, ustalarım vardı, işmerler vardı, zenterişler var. Onlarla beraber oynadım, oynadım, bu oyunları kavradım. Şimdi şu anda ben büyük halk oyuncusuyum. Ankara Kültür Bakanlığı'nda Türkiye birinciliğini almışım. Şu anda da Elazığ'da benden başka bir oyuncu ben göremiyorum. Siirt'te eğitmeyeyim. Bak bu arkadaşlarımı araştırmışım.
Gençlere de seslenen klasik oyunların son temsilcileri, kültürün devamı için halk oyunlarının oynanması gerektiğini söylediler.
Elazığ oyunlarını bir yere gittikleri zaman, bir şenlikte oldukları zaman, düğünlerde oldukları zaman Elazığ oyununu oynasınlar. Elazığ yani ağır oyunlarını oynasınlar. Elə yelincek oyunlar oynamasınlar. Ben rahatsız oluyorum. Yani şahsen bir Elazığlı olarak Elazığ oyununu bırakmasınlar. Biz an geldik gidiyoruz. Öz kakkoş oyunlarını hiç bırakmasınlar.
Şimdiki oyunlara aklım yatmıyor. Bir Diyarbakır tutturmuş gençler. Sayın Büyük Abay'ı biliyorsun tabii ki. O tekle demedi. Biz de söyleye görüyoruz. Gençler bir halay, hiç Elazığ halayını oynayan çok yok. Yani bizim gibi yaşlılar oynuyor. Gençlerde böyle bir merak yok. Yani kusura bakmayasın, ben kızıyorum. Kendi şahsıma ait kültürümüzü kaybedecekler bunlar.
Gençler oyun, hoş oynuyorlar, iyi oynuyorlar. Yalnız hop seçerler. Hep Diyarbakır, hep Diyarbakır, hep Bingöl, hep Urfa oyunlarını oynuyorlar. Düğüne gittiği zaman, gelini çıkarttığı zaman o bitti mi diyor bir Diyarbakır'da. Öz Elazığ'ın oyununu oyna, kültürünü oyna. Tik halay oyna, ağır halay oyna, derli oyna, tamdar oyna, güvercin oyna.